Sivas'ta ısınmak için kullandıkları elektrikli battaniyenin alev alması sonucu babaanne ve iki torunu hayatını kaybetti. Uzmanlar elektrikli battaniye kullanırken dikkat edilmesi gereken noktaların altını çiziyor.
Birincisi bu tür cihazları, yani elektrikli battaniye, elektrikli ısıtıcı, klima türündeki cihazları kullanacağımız yerin elektrik tesisatının düzgün olduğuna emin olmalıyız. E, aldığımız ürün T S damgasını içeriyorsa, C işaretini içeriyorsa, kullanım kılavuzu var ise, kullanım kılavuzundaki uygun şekliyle kullanıyorsak, garanti kapsamındaysa ve bildiğimiz bir yerden aldıysak bu cihazı biz, merdiven altı, sokak değil, bizzat bildiğimiz bir yerden alıyorsak bu tür olayların söz konusu olma ihtimali çok düşüktür.
Elektrikli battaniye kullanırken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri ürünün kesinlikle kalitesiz olmaması. Bunun için de ürünün üzerinde mutlaka C E veya T S E etiketinin bulunması gerekiyor. Ayrıca yine evdeki elektrik tesisatının doğru bağlanmış olması ve kullanılan kabloların da doğru kullanımı oldukça önemli. İşte buradaki gibi bir ara kablonun üzerine çok fazla fişlerle yükleme yapılmaması gerekiyor. Ayrıca yine evin elektrik sigortaları da yine önem taşıyor. En az sekizli gruptan oluşması gerekiyor ve burada dört gruptan oluşan bir sigorta sistemi var ve bu bir daire için oldukça yetersiz.
Yani kullanmam, hele de şu son haberlerden sonra.
Korkuyor musunuz?
E, korkuyorum açıkçası.
Çok yıl önce kullanıyordum ama şu anda kullanmıyorum.
Akşamları yatmadan bir yarım saat önce ısıtıyorum. Çekip öyle yatıyoruz.
Bunu yatağın içinde, elektriğin içinde kalırsa o şekilde sıkıntı yaşıyorlar. Yatağa girmeden önce mutlaka elektrikli battaniyeyi ısıtıp fişini çekmeleri gerekiyor. Bütün gece açık kalırsa mutlaka sıkıntı yaşanır zaten.